Karanlık kapı. Seninle bir işim yok. Bugün Mommy Long Legs'in gizli yuvasına gireceğiz arkadaşlar. Poppy Playtime Chapter 2'de bilmiyorum bunu daha önceden yapan, o gizli yuvayı daha önceden bulan var mı? Mommy Long Legs'in gizli yuvası. Abi inanılmaz bir yerde. Gizlemişler, saklamışlar. Girdiğinizde bunun ne işi var burada diyeceksiniz. Mommy Long Legs'in inanılmaz efsanevi gizemli gizli yuvasına giriyoruz. Ama daha öncesinde sizden küçük bir isteğim var. Like. Like atmayı sevmeyenler de abi ben like atmayı sevmiyorum ya yazsınlar yorumlara. Şimdi Mommy Long Legs'in gizli yuvasına giriyoruz. Hadi bakalım.
Hey dostum, bizim kanalda her şey bedava. Like atmak da abone olmak da tamamen ücretsiz. Şimdi abone ol, like'ını at ve arkana yaslan. Başlıyoruz.
Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün dediğim gibi şu karşınızda duran tatlı Mommy Long Legs'in gizli yuvasına doğru adım adım ilerliyorum. Evet arkadaşlar, şu an oyunun sonuna yakın olan bir bölgedeyim. Burayı biliyorsunuz. Yani şuraya geldiğimizde bu kapı açılmıyor bakın. Kapı açılmadığı için oyunun sonuna gidemiyoruz. Şurada bir delik var. O delik çok önemli değil. Şuradan bir kapı açılıyor ve biz bu kapıdan doğru ileriye doğru gidip Mommy Long Legs'le karşılaşıp görevler yapıyoruz ve bu bölümü geçmeye çalışıyoruz. Oyunun sonuna gidiyoruz. Ama burada Mommy Long Legs'in çok gizli bir yuvası var. Göstereyim mi? Arkadaşlar bunu daha önceden duyan, gören, bilen varsa şimdi yorumlara yazsın. Abi ben bunu biliyorum yazsın. Bu yuvayı bence daha önceden bilen yok. Önemli değil dediğim yer aslında çok önemli. İşte şu karşınızda gördüğünüz delik var ya, şu yukarıdaki delik. O Mommy Long Legs'in gizli yuvası abi. Oraya daha önceden hiç giren var mı bilmiyorum. Ama oraya girdiğinizde Mommy Long Legs karşınıza çıkıyor ve onunla böyle kanka falan oluyoruz. El tutuşabiliyoruz. Çok saçma sapan bir yerlere gidiyor iş. Bu kapıyı açamıyoruz. Geri gidip görev yapmamız lazım değil mi? Hayır dostum. Biz görevlerle uğraşacak kişiler değiliz. Biz gizemler ve gizliliklerle uğraşacağız. Mommy Long Legs, gizli yuvanda rahat edeceğini düşünme. Gizli yuvana dalıyorum. Arkadaşlar buraya girmemizin tek çaresi şu. Şuralardan birazcık böyle bidon alıp şu üzerine atlayıp buraya çıkıyorsunuz. Sonra şu karşıdaki bidonların da tamamını toplayıp burada kendinize bir yığınak yapmanız lazım. Burada yaptığınız yığınaklarla beraber kendinizi üst kata atıyorsunuz ve şuraya çıkmak için çok az bir şey kalıyor. Bunun için de yine bir tane bidondan yardım alıyorsunuz. Bakın bir tane buraya koydum mesela. Hemen şuradan bir tane daha tutuyorum ve o bidonu buraya çıkarıyorum. Ama onu bırakmıyorum arkadaşlar. Bununla beraber yukarı çıkmam lazım. O yüzden geriye doğru zıplayarak ve bu bidonu çektirerek yukarı çıkacağım. Bakın.
Ve yukarıdayım arkadaşlar. Şu an Mommy Long Legs'in gizli yuvasının içine girdim. Arkama döneyim mi? Arkadaşlar, buraya giren varsa, daha önceden Mommy Long Legs'in bu gizemli yuvasına giren varsa lütfen söylesin. Normalde oyunun sonunda buradan geçiyoruz biz ama kimse buraya tersten girip gitmeyi düşünmüyor. Tersten girip gittiğinizde ne mi oluyor? Oyun inanılmaz bir bug'a giriyor ve bize Mommy Long Legs'i gösteriyor. Gizli yuvasında. Önce şuraya geçelim. Evet, gizli gizli ilerliyorum şu an. Dikkatlice ilerliyorum. Yani böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Şu an arkadaşlar buradan geri gidersem oyun biter. Ama geri gitmeyeceğim. Çünkü böyle bir bug oluşuyor. Buraya tersten girip ileri gittiğinizde oyun bitiyor direkt. Yani oyunu bitirmiş oluyorsunuz. Ben bunu yapmayacağım. Gizemli bir şekilde Mommy Long Legs'in gizli yuvasına gitmem lazım. Buralar bayağı değişmiş. Bu arada arkadaşlar oyuna güncelleme geldi ve buralar bambaşka hale geldi. Abi boyuna bir şeyler kırılıyor, bir şeyler düşüyor. Mommy Long Legs'e yakalanmamam lazım. Gizemli yuvasına gidebilmek için ona yakalanmamam gerekiyor. Onu gördüğümde yüzüne bakmamam gerekiyor arkadaşlar. Bakarsam direkt bittim. Gizemli yuvası bu aşağıda işte. İnşallah dikkatlice inebilirim. Yavaş yavaş ineceğim ölmemek için. Bırakıyorum. Az daha ölüyordum. Tamam, şu an burada değil. Arkadaşlar çok hızlı bir şekilde buraya geldiğinizde sağa sola bakmadan hızlı bir şekilde geri gitmeniz lazım. Çünkü gidemezsek Mommy Long Legs'in gizli yuvasının tam yerine, yani tam sonuna varamıyoruz ve o bug'ı gerçekleştiremiyoruz. Bu inanılmaz bir bug arkadaşlar. Bunu daha önceden hiç yapan var mı bilmiyorum. Yapan varsa, gören varsa şimdi yorumlara yazsın. Şimdi gizli yuvaya doğru ilerleyeceğim. Abi gelmesin, biterim. Çok dikkatli olmalıyım. Çok hızlı olmalıyım şu an. Uf, gidiyorum. Hadi. İnşallah yakalamaz. İnşallah yakalamaz. Allah'ım yakalamasın. Allah'ım yakalamasın. Yakalamasın. Buradan bir yerden karşıma çıkacak şimdi. Tamam. Tam buraya kadar geldiysem sorun yok. Şuradan ileri gideceğim ve koşa koşa gelecek. Uf, çok heyecanlıyım. Uf, bir dakika. Abi çok korkuyorum ya. Bir anda gelebilir. Abi koş. Koş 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 koş. Şuraya saklanmam lazım. Geliyor. Geliyor geliyor. Geliyor. Git. Hayır.
Çok korktum. Gördünüz mü arkadaşlar? Gizli yuvası. İnanılmaz. Korkudan ölecektim. Arkadaşlar burada gitmesinin tek çaresi şu. Oraya gittiğinizde kafanızı geriye döndürmeniz lazım. Bakın şu an beni geri attı ve oyunu bitirdi ama bu kapıyı açmayacağım. Tekrar aynı yere geri gideceğim. Evet. Tekrar çıktım arkadaşlar. Şu an normalde oyun bitti. Yani buradan çıkıp gitmem lazım. Bakın çarklar dönüyor. Ama ben tekrar gizli yuvaya geri döneceğim. Çok merak ediyorum. Mommy Long Legs hala orada mı? Deneyelim bakalım ne olacağını ben de merak ediyorum. Şöyle atlayalım şuradan. Bura kırılacak. Şöyle. Tersten gittiğimiz için arkadaşlar inanılmaz şeyler oluyor. Bakın burada kırılacak şimdi. Burada kırıldı. Tekrar yeniden aşağı ineceğim. Abi ay az daha ölüyordum, az daha ölüyordum. Tekrar deniyorum. Mommy Long Legs'in gizli yuvasında bu sefer bakın arkadaşlar yüzüne bakmayacağım. Yüzüne bakmazsanız yanınızdan geçiyor ve içeride onun yanına gidebiliyorsunuz. Ya şu an <laughs> gene çok korkuyorum, çok tırsıyorum ama bunu yapmak zorundayım. Sizler için bu korkuya dayanacağım. Siz de bizim için, kanalımız için like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla bu tarz içerikler ve içinde... Abi çok korkuyorum, gidiyorum. Hızlıca gitmem lazım. Koşuyorum. Hadi bakalım. Abi sağa sola hiç bakmamam gerekiyor. Bakmadan gitmem lazım. Uf, tam buraya kadar geldim. Şimdi şu ileri gidip hemen köşeye sıkışacağım. Geliyor. Abi bakma, bakma, bakma. Hayır. Abi gene yakaladı ya. Bir kere şimdi arkadaşlar beni yakalıyor. Yakalamaması için kaçıp geri geleceğim. Bakalım ne olacak. Gelmedi. Niye gelmiyor? Momili. Dostum yuvanda değil misin? Abi bu Momili'nin gizli yuvası da başa bela ha. Şuraya baksanıza. İnsanı korkutuyor. Momili. Kanka neredesin? Momilicim. Ay geliyor geliyor, kaç. Kaç geliyor, bu sefer geliyor arkadaşlar. Ay ay ay. Ay bismillah. Tamam arkamda şu an. Tamam problem yok. Şimdi bir şey deneyeceğim, bakalım ne olacak. Hadi bakalım. Arkadaşlar şu an arkamdan gelmiş olmalı Momili. Hop. Lan nereye gidiyorsun? Momilicim nereye gidiyorsun? Dur. Buradayım dostum.
Momili. Momili gizli yuvasına tekrar gitti. Geri gitsem tekrar çıkar mı karşıma? Bir dakika, çok merak ettim. Momili'nin eli. Momili'nin eli. Oğlum o ne? Momilicim. Oğlum yakalar mı? İnanılmaz korkuyorum. Arkadaşlar Momili'nin eline bakın. Tövbe estağfurullah, yakalayacak diye inanılmaz korkuyorum ya. İşte arkadaşlar Momili'nin yani gerçek gizli yuvasını şu an görüyorsunuz. Burası gerçek gizli yuvası Momili'nin. Momili bak, bıyıklıdan seni az kurtarmışlığım yok. Arkadaşlar gözümü kapatıp gideceğim. Yakalanıp yakalanmayacağımı kulaklık söyleyecek bana. Şu an çok merak ediyorum. İnşallah yakalanmaz. Gidiyorum. Bir şey olmadı. Lan bu ne lan? Ha, zaten korkmamıştım. Momilicim. Oğlum bu elin ne? Çak dostum. Dostum çak. Arkadaşlar Momili'nin eli burada kaldı. <laughs> Bu çok komik değil mi? Momili'nin eli burada kalması. Evet arkadaşlar, Momili'nin gizli yuvası burası. Evet, artık böyle bizi yakalayamıyor. Gördüğünüz gibi burada fıldır fıldır gezebiliyorsunuz artık. Gizli yuvasında size net olarak göstermiş oldum. Bir daha gelir mi tekrar? Momili tekrar geleceğim mi dostum? Gizli yuvana girdim. Acaba tekrar gelir mi? Gelmiyor şu an mesela. Şuradan da kol çıkarıyordu normalde. Buradan da kol çıkarıyordu. Buralarda yok bakın. Sadece şurada kolu var. Ve bu da bizi çok seviyor. Bak başımı okşayacak. Okşa dostum. Momili'nin koluna başımı okşatıyorum. <laughs> Abi bu devamında ne var orada içeride? Şimdi burada içeride ne olduğunu bilmiyoruz. Hemen buna bir bakalım arkadaşlar. Yani Momili'nin gizli yuvasına girdik. Şu içeride bu kol nereye gidiyor? Yani bu kolun sonu nereye varıyor ona bakalım hemen. Şu an uçma modundayım arkadaşlar. Momili'nin gizli eli burada ve yuvasının içine doğru gidiyorum. Yuh! Bu ne lan? Oğlum buraya yamuk yumuk bir Momili <laughs> koymuşlar. Dostum sen az önce öteye doğru gitmiştin. Yani Momili gizli yuvasında böyle mi duruyor? Yani duvarın içine sıkışmış. <laughs> Çok komik değil mi? Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Bu ne hal böyle? Momili'ye bakın ne hale gelmiş. Dostum gizli yuvandaki halin çok böyle ne bileyim iç açıcı değil. Bir enteresan kalmışsın burada. Arkadaşlar Momili'nin gizli yuvasına tamamen girmiş olduk şu an. Şöyle uçarak bir gezelim. Başka içeride neler var diyeceğim de bu tarafta bir şey yok. Tamam, orayı biliyoruz zaten. Burada bir şey yok. Buradan geri gidiyoruz. Bir dakika. Bir saniye, şurası neresi?
Bura değil. Bir dakika bakalım. Şöyle bir iyice gezelim. Bura orası. Şimdi normalde bu koşarak şuradan aşağı gitti değil mi? Şöyle aşağı doğru gitti. Burada nereye kayboldu? Tam burada da bir şey yok. Ama o gizli yuvada inanılmaz farklı yani gizli yuvanın olduğu yer ve arka tarafta kendisi var. Bakın burada kolu görünüyor. <laughs> Bize el sallıyor resmen ama iç tarafta da kendisi var. Evet, uçan moddan bir çıktık arkadaşlar. Tekrar böyle bir geri gideyim. Şimdi normalde şuralara gittiğimde beni yakalıyor mu onu bakacağım. Bir deneyeceğim. Yakalanırsam devam ederiz. Yok. Buradan da yakalanmıyoruz. Şurada bir yer var. Burada beni yakalıyordu. Şu duvara gidince yakalanıyorum mesela. Yakalanmadım. Burada da yakalamadı. Yani yapacağımız şey demek ki arkadaşlar buraya geldiğimizde şuradan kaçıp duvarın kenarına saklandığımızda Mommy Long bizi görmeden geçip gidiyor. Ya şöyle şuralardan geri gidemiyor muyuz? Bir yere tutabilsek kendimizi çekeceğimiz bir yer lazım. Aslında bidonları getirip şuradan <laughs> doğru üst üste dizip buradan da çıkabiliriz ama asıl arkadaşlar Mommy Long'un ilk geldiği gizli yuva tamamen hani burası. Buradan sonra peşimize düşüyor. Ya çok ilginç bir şey bu. Mommy Long'un inanılmaz gizli yuvasına geldik arkadaşlar. Mommy Long'un gizli yuvası işte burasıydı. Bilenler bunu yorumlara yazsınlar arkadaşlar. Bunu bug yaparak buradan çıkarabiliyoruz Mommy Long'u. Tabi yani burada durdum, burada başaramadım. Şurada birkaç kez üst üste yakalandım ama ileri gittiğimizde o ileride Mommy Long'u atlatıp tekrar geri gelip onu burada kolunu bulabiliyoruz. Ya çok ilginç bir şey bu ama ya. Şu bana çok tuhaf geldi arkadaşlar. Size nasıl geliyor bilmiyorum ama bak şurada bildiğin kolunu sallıyor. Elinin içine kadar girebiliyoruz ama hiçbir şey olmuyor. Yani güzel, bence Mommy Long'un gizli yuvasını bulan ilk YouTube kanalı diyebilirsiniz. Güzeldi, ben beğendim. Evet, bunu beğenen arkadaşlar lütfen yorumlara belirtsinler arkadaşlar. Yani burası arkadaşlar Mommy Long'un gizli yuvası. Şöyle tekrar buraya geleceğim de arkadaşlar şu karşıdan doğru bir gelişine son bir kez bakalım ve videonun sonuna gelelim. Çok merak ediyorum ne şekilde geliyor oradan doğru. Tamam, kutularımı tekrar dizdim. Evet, tekrar deniyorum hemen. Arkadaşlar yapacağımız şey şu. Buraya gidiyoruz. Buradan atlıyorsunuz. Buraya karşıya geçiyoruz. Bura tamam. Şimdi Mommy Long'u... Abi ne ses geldi. Mommy Long'u peşimize düşürmemiz lazım önce. Normalde ben bunu daha önceden arkadaşlar video çekmezken o beni koşarak karşıdan geldiği yerden de yapabilmiştim ama bu sefer yapamadım. Şimdi şöyle gidelim. Gelsin. Gelmedi. Gelecek. <laughs> Gelecek, çok korkuyorum. Geliyor. Abi geliyor. Abi çok kötü, çok kötü. Allah kaç. Kaç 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 kaç, çok kötü. Mommy Long dur. Mommy dur, Mommy dur, Mommy dur. Mommy dur, Mommy dur, Mommy dur. Tamam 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 tamam. Az önce yaptıklarıma inanma.
Hemen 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 hemen. Arkadaşlar yapacağımız şey şuraya gelip burada şu köşeye yatmak. Ve gidiyor. Gitme Momili. Momili nereye gidiyorsun? Dostum. Yokluğa doğru gitti. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar tekrar geri dönüp buraya gelebiliyorsunuz. Yapmanız gereken şey bu. Burada da Momili'nin kolu var. Bundan sonra zaten burası boşa çıkıyor. Daha burada hiçbir şey yapamıyorsunuz ama Momili'nin gizli yuvası işte buralar. Yani bence çok gizemli ve korkunç bir yer. Mommy Long'dan da bu şekilde kurtulup oyunun sonuna doğru ilerleyebiliyoruz. Evet arkadaşlar, bu videonun da bu şekilde sonuna geldik. Mommy Long'un inanılmaz gizli yuvasını beğenmişseniz lütfen bunları yorumlara yazmayı unutmayın. Mommy Long'un gizli yuvasını tamamen deşifre ettik. Evet, sonraki videolarda görüşürüz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bay bay.